Selam arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Size bugün bana yemek yarışmasında ödül aldıran ve madalya kazandıran yemek tarifim Kilis'in unutulmuş bir yemeğidir bu, teşrübe. Şimdi ben bu teşrübe yemeğimiz için kuzu etinin böyle hafif yağlı, çok da yağlı değil, but kısmından bir et kullanacağım. Ama siz bunun yerine dana eti de tercih edebilirsiniz. Etlerimizi şu şekilde ufak, çok büyük olmayacak şekilde kuşbaşı halde doğrayarak yapıma başlıyorum. Bu ve bunun gibi yöresel birçok lezzete ulaşabilmek için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Instagram sayfasından da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Açıklamaya Instagram hesabımı bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimizin ana malzemesinde, yani önce pişecek et, e, tarafında kullanacağım kuru soğanı da bu şekilde soyup küçük bir şekilde yemeklik doğrayacağım. Evet, ısınan tenceremizin içerisine ölçülerini yazacağım. Bir miktar zeytinyağımızı ilave edip arkasından da biraz ısınınca hemen etlerimi ekleyeceğim. Şimdi ısınan yağımın içerisine etlerimi ilave ettim. Bunları şimdi bir soteleyeceğim. Ardından kuru soğanımı ekleyeceğim. Bu arada gördüğünüz gibi etim kendi suyunu saldı. İçerisine hiçbir şekilde su ilavesinde bulunmadım. Şimdi bu suyu çekecek ve ben o işlemin ardından artık soğanlarımı ilave edebilirim. Çünkü bu su tencerede varken soğanımı eklersem soğanım hiçbir şekilde karamelize olmaz ve haşlanmış bir tat verir. Bu da hiç güzel olmaz. Cızırtıyı duyduktan sonra artık soğanlarımızı ilave edebiliriz. Soğanımız ve kıy-, etlerimiz kavrulurken içerisine bir diş sarımsak ilave ediyorum. Bu aşamada içerisine bir tane doğradığımız domatesi ben yazdan yaptığım konserveyi kullanıyorum. Şimdi bu aşamada da bir yemek kaşığı kadar biber salçası ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Üzerine tekrar damak zevkinize göre bir tatlı kaşığı kadar da karabiber ilave ettim. Bu aşamada artık yemeğimizin ölçülerini yazacağım. Kaynar suyunu ilave ediyorum.
Etimiz kenarda pişerken biz de içerisine kullanacağımız sebzeleri, yani sebzeler nedir? Patlıcan, kapya biber ve yeşil biber. Şöyle gördüğünüz gibi, nasıl diyeyim, üç parmak eninde kestim ve şu şekilde şöyle doğrayacağım. Biberlerimi de aynı şekilde şu şekilde size hızlı hızlı gösteriyorum ki hemen kızartma aşamasına geçiyorum, geçeceğim. Burada biberlerimizi kızartacağız ve yemeğimizde birleştirme aşamasına geçeceğiz. Şimdi bu aşamada yemeğimiz pişti. Etlerimiz hemen göstereyim. Lokum gibi oldu. Ve artık birleştirme aşamasına geçiyoruz. Haşlanmış nohutunu da bu şekilde ilave ediyorum. Bu aşamada ise kızarttığım patlıcanlarımı ve biberlerimi böyle bu şekilde üzerinde, mesela nasıl yapıyorum? üç patlıcan, bir et. Biraz da görsel şölen olsun diye yapıyorum tabii ki bunu. Çünkü hiçbir şekilde artık yemeğimize su ilavesinde bulunmayacağım. Tamamen etin kendi suyuyla bu şekilde ağır ağır pişmeye bırakacağım. Tıpkı sebzeli pilav ya da işte acem pilavı yaparkenki gibi biraz özenerek sebzelerimi diziyorum. Bu şekilde tüm yüzünü patlıcan ve biberle kaplayacağım. Tüm patlıcanımı ve biberimi bu şekilde tenceremin üstüne dizdim. Hiçbir şekilde karıştırma işlemi yapmıyorum. Ocağımın da altını iyice kısacağım ve kapağı kapalı bir şekilde on beş dakika pişmeye bırakıyoruz. Süzme yoğurdumuzu yemeğimizin en üstüne, çünkü bu lezzetini arşa çıkaracak. Hemen şu şekilde iki diş sarımsak ilave ettim. Şöyle yapayım. Ardından şöyle bir miktar tuz ve çok az da su ilave edip böyle, e, nasıl söyleyeyim size, kıvam olarak mayonez kıvamına getireceğim.
Yani üzerine gezdireceğim için yemeği birazcık sulandırıyorum ama lütfen yoğurdunuz süzme yoğurt olsun. Bu tarz yemeklerde gerçekten süzme yoğurt kullandığınızda lezzeti inanılmaz fark ediyor. Diğer türlü yoğurt kullanırsanız hemen anında pideleri ıslatır, akışkanlığıyla birlikte hem yemeğin üstündeki o görsellik bozulur hem de çok sulu sulu olur. Bu aşamada da tırnaklı pide kullanıyoruz. Dilerseniz daha kalın formattaki bir pideyle de yapabilirsiniz ama bunun en güzeli böyle ince pideyle olur. Şöyle kesiyorum. Hemen size göstermek için ben devam edeceğim. Şöyle de küp küp dilimleyip tabağın altına pidelerimiz, ardından teşrübemiz, üzerine sarımsaklı yoğurdumuz ve en son tereyağlı toz biberimiz gelecek. Artık servis aşamasına geçtik. Dilerseniz bu şekilde porsiyonluk, dilerseniz büyük tepside de servis edebilirsiniz. Ben yarışmada bu şekilde porsiyonluk servis etmiştim. Şimdi en alta pideleri herhangi bir şekilde yağ, kavurma vesaire işlemi uygulamıyoruz. Bu şekilde pidelerimizi yerleştirdik. Yemeğimizin son hali bu şekilde, çıkan kokuyu size anlatamam. Şimdi hiç şeklini şemalini bozmadan şu şekilde servis tabağıma yemeğimi alıyorum. Bakar mısınız? Şimdiden ne kadar lezzetli olduğu belli. Sarımsaklı yoğurdumuz bu şekilde ve artık finale çok yaklaştık. Son dokunuşu da yaptık. Şimdi yüzüne yağını yakacağız. Şimdi ocağımı yaktım. Tavamı aldım. Hemen bir parça tereyağını ilave ediyorum. Eriteceğim ve pul biber ekleyeceğim. Artık tereyağımız yandı ve bir parça toz biberle buluşturup işte final. Afiyet olsun.